Arkadaşlar tekrardan selam. Gördüğünüz gibi bugün ev ortamındayız. Bir adet Bosch'un M4 F54 12 volt 30 amperlik ATV motosiklet ve küçük araçlar için üretilmiş olan aküsü var elimizde. Bu klasik eski tip dediğimiz akülerden, yani içerisine asiti siz dolduruyorsunuz. İlk kurulumu siz yapıyorsunuz. Fabrikadan doldurulmuş halde, sealed yani kapalı halde gelmeyen ürünlerden. İşte AMG akü dediğimiz, jel akü dediğimiz ürünler bildiğiniz gibi hazır fabrikadan içerisindeki sıvısı doldurulmuş halde geliyor. Ama bu dediğim gibi eski tip bir akü ve bunun ilk dolumunu biz yapacağız. Şu şekilde büyük bir kutuda geldi. İçerisinde akü, 2 adet sülfürik asit kutusu, bir adet serum hortumu dolum için, birkaç tane vida, somun ve 2 adet de şu kafalara takabileceğimiz pipetler geldi serum hortumunu bağlamak için. Akünün sağ tarafında şu şekilde bir tahliye tıpası var. Bunu ilk dolum anında çıkarıyorsunuz. Ben video çok uzun sürmesin diye şu şekilde kapaklarını da açtım daha önceden. Şunlar da kutup başlarının kapakları. Bunları da anında sökebiliyorsunuz zaten. Şimdi söküm için gerekenleri yaptık. Şimdi dolum yapacağız. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzunda da zaten 4-5 aşamalı olarak anlatıyor basit bir şekilde. Şu kutu, bu arada bazı akülerde bu tek bir kutu olarak tasarlanıyor ve şu şekilde koyduğunuzda her bir deliğe denk gelecek şekilde pipeti var. Bu şekilde oturttuğunuzda kendiliğinden sıvısı doluyor. Ama bu akü de bu şekilde tasarlamış Bosch firması. Şimdi şu kapakları şöyle alalım. Pipetlerimizi böyle alalım ve şimdi şunu 1 santim yukarıdan olacak şekilde kesmemizi söylemişler ve asiti kesiyoruz ve kestik. Şimdi bunun üstüne şu pipeti takıyoruz. Pipeti taktıktan sonra buna da serum hortumunu geçiriyoruz. Şimdi bunları geçirdikten sonra artık dolumunu yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi akünün üzerinde bir adet alt çizgi ve bir adet üst çizgi var. Bu üst çizgiyi tam hizalayacak şekilde her bir deliği dolduracağız. Şimdi şu şekilde ilk doluma yavaştan başlıyoruz. Ve asitimizi yavaştan veriyoruz. Bunu bütün deliklere tek tek uyguluyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yaparken havalandırmalı bir ortamda yaparsanız çok iyi olur.
Şimdi alt çizgilere kadar doldurdum. Diğerlerine geçiyorum tek tek. Gördüğünüz gibi birinci kutu tamamen bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci kutuya geçeceğiz. Pipetimizi çıkarıyoruz, kenara koyuyoruz. Şimdi ikinci kutunun ağzını açacağım. Ve doluma devam. Trafik sesi için kusura bakmayın. Ortam havalansın diye kapıları açtım. Az sonra zaten dışarı çıkaracağım komple aküyü. Arkadaşlar aküyü şimdi bir kez şu şekilde ısınmaya başlamış bile zaten ileri geri sallıyoruz. Şöyle. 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 Bunu yaptıktan sonra asit bütün gözeneklere tamamen ulaşıyor ve doluma devam ediyoruz. Dolumumuz tamamlandı. Hepsi upper level çizgisiyle eşit seviyede. İki şişe de tamamen bitti. Şimdi yapmamız gereken ne? Yapmamız gereken, kapaklar açık bir vaziyette. İçerisindeki gaz çıkışı devam edeceği için çünkü. Akünün büyüklüğüne göre yarım saat, 1 saat, 2 saat arasında bir dinlenmeye bırakıyoruz. İçerisindeki petekler iyice asiti emsin, gaz çıkışını tamamlasın ve bir voltaj tutumu yaşasın diye. 1-2 saat arasında beklemeye bıraktıktan sonra daha önceki videolarda tanıttığım şarj cihazına bağlayacağım ve normalde onda biri ölçüde şarj edebiliriz bu aküyü. Yani 3 amper anlık güç uygulayabiliriz. Ama ben 2 amperle ilk şarjını tutacağı için çünkü 2 amperle şarja başlayacağım. Büyük ihtimalle bir 5-6 saat arasında tam kapasiteye ulaşacaktır. Ondan sonra da motorumuza bağlayacağız. Gördüğünüz gibi boş bir aküyü bu şekilde dolduruyorsunuz. Asit kutuları bu şekilde yanında geliyor. Tapalarını söküyorsunuz. Hava tahliye kanalındaki tıpayı söküyorsunuz. Kutup başlarını açıyorsunuz. Yapacağınız tek şey bu. Bunu açık ve ferah bir ortamda yapıyorsunuz. Şu anda benim pencerelerimin tamamı açık ve bu aküyü şimdi balkonuma koyacağım. Dışarıda trafik sesi olduğu için videolarda yansımasın diye içeride yaptım dolumunu. Akü kapaklarını takmadan önce 1-2 saat boyunca havalandırın. Yani açık bir şekilde bekletin. Ve elinizde şarj cihazı varsa, düzgün bir şarj cihazı varsa mutlaka ve mutlaka şarja bağlayın. Tam kapasitesine ulaşsın. Ondan sonra motorunuza bağlayın arkadaşlar. Yaklaşık 3 saattir şarja bağlı olan akümüz gördüğünüz gibi %100, %75 arasında.
Ve voltaj ölçümümüze göre de 13 voltları şu anda zorlamaya başladı. Kapaklarımız halen açık. 1 saat kadar daha şarj edip %100'e geldiğinde şarjdan çekeceğim cihazı ve kapağı açık vaziyette şarja koyduğum akü gördüğünüz gibi %100 şarja ulaştı. Şu anda trickle şarj dediğimiz damla şarja geçti. Gördüğünüz gibi voltaj sürekli oynuyor 0.5 kademesinde. 13.25'lere kadar çıkıyor ara ara. Bir 5 dakikadır kapakları kapattım ama yandaki havalandırma tapası hala açık. Bu şekilde bir yarım saat daha şarj edip artık motora montaja geçeceğiz. Şu ana kadar şarjımız ve dolum işlemimiz sorunsuz geçti. Boş bir akünün nasıl doldurulduğunu ve nasıl şarja bağlandığını aşağı yukarı göstermiş oldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi gidip bir depoyu dolduralım. 14.3 volt. Sonra da bir yıkama zamanı.